Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere Dolphin marka sunta vidasını tanıtıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sunta vidamız mavi renkli bir kutuda geliyor. Dolphin markası. Görmüş olduğunuz gibi bu ürünümüz dört elli sunta vidası. İsterseniz çatı vidası, isterseniz akıllı vida ve tüm ölçülerdeki vida çeşitlerimizi temin edebilirsiniz. Her kutuda ölçüye göre adetler bulunuyor. Mesela burada dört altmışta iki yüz adet varken şu görmüş olduğunuz dört ellide beş yüz adet var. Siparişlerinizi bizlere iletişim bilgilerimizden ulaştırabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyoruz.